Şunu bütün kardeşlerimin bilmesini isterim. Eğer kainat adalet üzerine inşa edilmişse hepimizin adalete ihtiyacı var. Adaleti sağlayacak insanlar ahlaklı insanlardır. Adaleti sağlayacak insanlar kul hakkına saygı gösteren insanlardır. Büyük dertlerimiz var, büyük sıkıntılarımız var. Ama büyük dertleri, büyük sıkıntıları hep beraber inşallah gidereceğiz. Sizden sadece biraz sabır istiyorum. Ve sandığa giderken, oylarınızı kullanırken elinizi vicdanınıza koyun, öyle oy kullanın. Ben bu ülkede, bu güzel memlekette, bu cennet memlekette hiçbir çocuğun yatağa gitmesini istemem. Hiçbir çocuğun evinde karanlık olmasını istemem. Her evde huzurun, her evde bereketin olmasını isterim. Pursakları biliyorum. Buradan çok geldim, çok geçtim. Ama Pursaklarla aramızda hep belli bir mesafe vardı. Şimdi bu mesafeyi kapatıyoruz. Eğer Eğer bu mesafede kusur kimdedir diye sorarsanız rahatlıkla söyleyebilirim. Kusur bizdedir, kabahat bizdedir. Gelmedik, oturmadık.
Çayınızı kahvenizi içmedik, derdinizi dinlemedik, Ankara'da konuştuk, sizden oy istedik. Şimdi geliyoruz, oturuyoruz, konuşuyoruz, dertlerinizi dinliyoruz. Allah'ın izniyle bütün dertlere çözüm üreteceğiz. Bundan emin olmanızı isterim. Bakınız, bakınız, bakınız. dört milyona yakın hanenin, dört milyona yakın abonenin elektriği kesildi. dört milyona yakın abonenin elektriği kesildiyse her evde üç kişi otursa, dört kişi otursa, beş kişi olsa on beş yirmi milyon eder. on beş yirmi milyon kişiyi karanlığa gömmek kimsenin hakkı değildir. Dolayısıyla ben on dört milyonun, on beş milyonun hakkını savunmak için elektrik faturamı ödemedim. Onların yaşadığı dramı bütün Türkiye'ye duyurmak istedim. Bunu bilmenizi isterim. Eğer bir siyasetçi ahlaklıysa, eğer bir siyasetçi siyasetin zenginleşme aracı olarak görmüyorsa, eğer bir siyasetçi halkına güveniyorsa, halkın çektiği dertleri çözmek zorundadır. Halk gibi, vatandaş gibi yaşamak zorundadır. Ben saraylardan gelmedim. Ben saraylara düşkün değilim. Ben sizin gibiyim. Sizden birisiyim, halktan birisiyim ben.
Yarın, yarın yirmi üç Nisan. Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Milli egemenlik, yani ulusal bağımsızlığımız, hepimizin bu ülkede beraber olması için önemli bir bayramdır. Birlikte olmak için önemli bir bayramdır. Bu devleti kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk şunu söylemiş: Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesidir diye. Bu ülkede hiç kimse kendisini kimsesiz hissetmesin. Eğer birisi kimsesizliğini hissediyorsa şunu aklının, hafızasının bir köşesinde tutsun. Evet, benim bir yoldaşım olacak. Evet, benim bir arkadaşım olacak. Evet, benim bir kardeşim olacak. Evet, benim bir dayım olacak. Evet, benim bir amcam olacak. Bunun adı da Kemal Kılıçdaroğlu'dur diyecek. Hiç kimsenin, hiç kimsenin inancını siyaset konusu yapmam. Allah'la kulun arasına kimsenin girme hakkı yoktur. Herkesin inancına saygı gösteririm. Herkesin kimliğine saygı gösteririm. Herkesin yaşam tarzına saygı gösteririm. Siyaset kimlikler üzerinden yapılmaz. Siyaset inanç üzerinden yapılmaz. Siyaset yaşam tarzı üzerinden yapılmaz. Siyaset, eğer bir vatandaşın elektriği sönmüşse, karanlığa mahkum edilmişse onun üzerinden siyaset yapılır. Neden bu evin elektriği yoktur diye sorarsınız. Siyaset bir ailede eğer geçim sıkıntısı çeken varsa, geçinemiyorum diyorsa, ev kirasını ödeyemiyorsa, mutfak masrafını karşılayamıyorsa, siyaset neden sen mağdursun, neden sen fakirsin, senin fakirliğini kaldırmak için siyaset yapıyorum demek zorundadır siyasetçi. Siyaseti bunun için yapıyorum, sizin için yapıyorum, halk için yapıyorum, tüyü bitmemiş yetim hakkı için yapıyorum. Hepinize yürekten teşekkür ederim. Hepinize yürekten teşekkür ederim. Hepinize tekrar eyvallah.
C H P niye oldu?
Eyvallah, sağ olun.
Ama geleceğiz, geleceğiz. Az kaldı.
Tamam.
Defolsun gitsin.
Gelecek, hiç merak etmeyin.
Yeter, yirmi sene bıktık.
Söylüyorum, yine söyleyeceğim. Hiç kimse merak etmesin. Geliyor, gelmekte olan.
Amin inşallah maşallah.
Sağ olun.